Eğleniyor musunuz?
Evet.
Ama sözümden çıkmak yok. Bu akşam burası çok kalabalık. O yüzden ikiniz de elimi sıkı sıkı tutun.
Baba, bu kadar da korkacak bir şey yok. Merak etme, seni kimse kaçırmaz.
Ha ha ha, çok komik. Peki farz edelim ki öyle oldu, biri beni kaçırdı. Gelip beni kurtarır mıydınız?
Elbette yumruğumu yüzüne indirirdim baba.
Evet, bu işte iyi oldun doğru.
Ben de onu kılıcımla keserdim baba.
Demek kılıcım var.
Evet.
Ama önce çok yiyip iyice kuvvetlenmelisin. Kılıç ağırdır çünkü.
Ben bugün bütün bir tavuk yiyeceğim.
Ben de.
Tamamdır, anlaştık.
Baba, fark ettin mi? Havada kebap kokusu var sanki.
Kebap yemek ister misiniz?
Olur.
İşte kebapçı. Hadi bakalım. Kimse yokken gidelim. Gelin bakalım. Baksana kardeş.
3 porsiyon kebap.
Bize 3 porsiyon kebap.
Ama çok acılı olmasın lütfen.
Acısını az koy lütfen.
Ben çok acılı olursa yiyemiyorum babacığım.
Ha? Aman dikkat et. Acısı az olsun.
Onu alacak paran var mı?
Yok.
O kılıcı çok mu beğendin evladım? Al o zaman, parasını ben veririm.
Nasıl piştiklerini görmeyi çok istiyorum baba.
Tamam, gel o zaman.
Bende daha büyük bir kılıç var, onu da ister misin?
İsterim.
Benimle gel o zaman.
Tamam.
Tamam, benimle gel o zaman, hadi. Zaten çok uzak bir yerde değil, hadi bakalım.
İşte kebaplarımız hazır. Bekle. Al bakalım. Kadir nerede?
Bilmiyorum.
Kardeş, bakar mısın? Oğlum yanımda duruyordu. Nereye gittiğini gördün mü? Onu gördün mü? Kebaplar kalsın. Sonra döneriz.
Babama gitmek istiyorum ben. Bırak beni.
Ben de seni ona götürüyorum zaten. Merak edecek bir şey yok.
Sen burada bekle Aaliya.
Kadir!
Kadir!
Beyefendi, oğlumu arıyorum. Mavi renk tişört giyiyordu.
Üzgünüm, görmedim.
Onu gördünüz mü acaba? Kadir!
Ben babama dönmek istiyorum. Bırak gideyim.
Zara, gözünü ondan ayırma demedim mi sana? Kadir!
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 Çocuğu bırakın.
Hadi bas git buradan. Yoksa seni öldürmek zorunda kalırım.
Burası Muhammed Ali Sokağı. Çocukluğum burada geçti benim. Bir kere seslenmem yeter. Esnaf o dakika kemiklerini un ufak eder senin.
Demek öyle. İkiniz de ölmek istiyorsanız yap bunu o zaman. Seni de ilk defa görüyorum buralarda.
Görmediğin için şanslısın. Yoksa buralara gelemezdin. Aaliya, götür onu buradan.
Gel Kadir.
Gidin çabuk.
Kahraman olmak istiyorsun ha? Seslendin ama kimse yardımına gelmedi. Ama bak benimkiler hemen koşup geldiler.
Kaçalım.
Baba. Özür dilerim baba.
Sağ ol Zain.
Allah'a şükür onu kurtardık. Kadir'i görmüş olmam basit bir tesadüf değil. Ben sebebini anlayabiliyorum. Junjunvala'nın avukatının dürüst bir adam olması ne kadar sebepsiz değilse bu da o kadar sebepsiz değil.
Gidelim. İftar vakti geldi sayılır.
Farkında mısın? Bu orucu beraber açmak kaderimizde var.
Ve bu da bir tesadüf değil galiba.